Kolay gelsin.
Ah, merhaba Barbie.
Bana uygun bir ev buldun mu?
Barbie, bu evi beğeneceğini düşünüyorum. Kocaman bir garajı var. Havuzu, hatta kaydırağı bile var. Üst katlara asansörle çıkıyorsun. Evet Barbie, ne dersin?
Ben aslında şöyle bir ev hayal etmiştim. Şöyle doğayla iç içe iki katlı bir çiftlik evi düşünmüştüm.
Bir saniye. Ha, Barbie, tam sana göre bir evim var. Benimle gel Barbie. Tada!
Tam da hayal ettiğim gibi bu evi alıyorum.
Yardımcı olduğunuz için çok teşekkürler.
Ne demek, iyi günler. Huh, bir ev daha sattım. Ya düşünüyorum da, geçen Barbie'ye sattığım ev ne oldu acaba? Yani alıştı mı yeni evine? Ben gidip onu bir ziyaret edeceğim. La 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 la. La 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 la. Aa, Barbie, gözlerime inanamıyorum. Tarla, inekler ve tavuk.
Evet, ben artık kendi meyve ve sebzelerimi yetiştiriyorum.
Burası tam sana göre olmuş Barbie. Eminim yeni evinde çok mutlu olacaksın. Görüşürüz arkadaşlar.